Kadınlar bilirim ülkeme ait. Yürekleri Akdeniz gibi geniş, kalpleri Afrika gibi sıcak, göğüsleri Çukurova gibi mümbit. Dağ gibi otururlar evlerinde. Limanlar gemileri nasıl beklerse onlar da öyle beklerler erkeklerini. Yaslandın mı çınar gibidir onlar, sardın mı umut gibi. Müslüman yürekler bilirim daha. Kızdı mı cehennem kesilir, sevdi mi cennet. Eller bilirim, haşin, hoyrat, mert. Alınlar görmüşüm ki vatanımın coğrafyasıdır. Her kırışı sorulacak bir hesabı, her çizgi tarihten bir yaprağı anlatır. Bütün bunların üstüne, hepsinin üstüne sevda sözleri söylemeliyim. Vatanım, milletim, tüm insanlar, sevdiklerim. Sonra sen gelmelisin aklıma, adın gelmeli, adın kurtuluştur ama söylememeliyim. Can kuşum, umudum, canım sevgilim.